Merhaba.
Senin ne işin var burada?
Her şeye yeniden başlayalım mı demek için geldim.
Yeniden mi başlayalım? Yani bitmeyen bir şey niye başlasın? Yani biz bir şey başlamadık ve bitirmedik. O yüzden yeniden başlamamıza gerek yok.
Biraz konuşalım mı lütfen?
Konuşmak için iki kişinin olması gerekir. Ve senin konuşacağın kişi ben değilim.
Tamam, özür dilerim. İnternete görüntülerini koymam bir hataydı ama nasıl bulacaktım ki seni?
Hakan'dı değil mi?
Evet. Ve tanıştığımıza memnun oldum.
Ben olmadım. Çünkü biz tanışmadık. Ve ben tanışmak istemiyorum. Lütfen gider misin?
Tamam, biliyorum bu şekilde davranmakta haklısın. Takıntılı bir tipten yeni ayrılmışsın ama inan ki ben onun gibi değilim.
Gerçekten mi? Yani sen bir kare görüntüme bakıp bana hayran olan, böyle interneti alt üst eden, sokaklara fotoğraflarımı asan, hayır dememe rağmen çalıştığım stüdyoya gelen sen değilsin. Sen gerçekten takıntılı bir tipe benzemiyorsun.
Bunlar senin için.
Teşekkür ederim. Ama gerçekten çiçeği de seninle konuşmayı da istemiyorum. Lütfen gider misin?
Tamam, dinle beni. Neden mi?
Lütfen zorluk çıkarma. Güvenliği çağırmak zorunda kalacağım.
Zengin kız fakir oğlan, her devrin hikayesi. Gönül ferman dinlemez ki, aşk çilesi bitmez ki.